Koordinat düzlemindeki bir doğru grafiğinin değişim oranını, doğru denklemini ve doğrusal ilişki tablosunu yazmak. Örnek bir. Aşağıdaki grafik bir fırında satılan ekmek sayısı ile geçen süre arasındaki ilişkiyi göstermektedir. Buna göre A, satılan ekmek sayısı ile süre arasındaki doğrusal ilişkinin değişim oranı nedir? Değişim oranını bulmak için bağımlı ve bağımsız değişkenlerin hangileri olduğunu bilmemiz lazım. Bunun için burada x bağımsız değişken, y de bağımlı değişkendir. Değişim oranı eşittir ardışık iki bağımlı değişken arasındaki fark altı yüz eksi dört yüz yirmi bölü ardışık iki bağımsız değişken arasındaki fark altı eksi sıfır. altı yüzden dört yüz çıkarsa iki yüz, yirmi çıkarsa yüz seksen bölü altı eşittir otuz. Değişim oranı eşittir otuz ekmek. Ne kadar sürede? bir saatte. B. Satılan ekmek sayısı ile süre arasındaki doğrusal ilişkinin denklemi nedir? Bağımlı değişken y olduğuna göre y eşittir altı yüzden ne yapmamız lazım? Çıkarmamız lazım. Eksi bir saatte otuz ekmek. Saat sayısına x dersem otuz çarpı x olur. Doğrusal ilişkinin denklemi budur. Şimdi doğrusal ilişkiyi tablo olarak gösterelim. X'e sıfır değeri verirsem y eşittir altı yüz eksi otuz çarpı sıfır. Y eşittir altı yüz eksi sıfır, o da eşittir altı yüz olur. Eğer bir değeri verirsem y eşittir altı yüz eksi otuz çarpı bir, o da eşittir altı yüzden otuzu çıkarırsam beş yüz yetmiş olur. iki değeri verirsem saat, yani iki saatte altı yüz eksi otuz çarpı iki altmış yapar. altı yüzden altmışı çıkarırsam beş yüz kırk olur.
Y eşittir altı yüz eksi otuz çarpı üç. O da eşittir doksan yapar. altı yüzden doksanı çıkarırsak beş yüz on yapar burası. Y eşittir altı yüz eksi otuz çarpı dört saatte yüz yirmi yapar. Bu da altı yüzden yüzü çıkarırsak beş yüz, yirmiyi çıkarırsak dört yüz seksen. dört saatte kalan ekmek sayısı. Y eşittir altı yüz çarpı otuz eksi otuz çarpı beş saat yüz elli yapar. O da dört yüz elli. Yani beş saatte dört yüz elli. Bir saat daha ekliyorum. altı saatte ne olur? Y eşittir altı yüz eksi otuz çarpı altı. O da eşittir yüz seksen, dört yüz yirmi yapar. Doğrusal ilişki tablosunda ne yaptık? Hazırladık. Şimdi zaten şekilden de bakabilirsiniz. altı saatte dört yüz yirmi ekmek gösterilmiş. Yani kalan ekmek. Bu fırında sekiz saat sonra kaç ekmek kalmıştır? Şimdi denklemimiz y eşittir altı yüz eksi otuz çarpı x ise sekiz saat altı yüz eksi otuz çarpı sekiz altı yüz eksi iki yüz kırk y eşittir altı yüzden iki yüz çıkarsa dört yüz kırk çıkarsa üç yüz altmış ekmek kalmıştır. Bu fırındaki ekmekler kaç saat sonra biter? Denklemimiz y eşittir altı yüz eksi otuz çarpı x ise e, bitmesi için şuranın y'nin sıfır olması lazım. altı yüz eksi otuz x olur. otuz x sol tarafa artı olarak geçer. Eşittir altı yüz. Şöyle birer sıfır. üçe bölersem altmışı x eşittir yirmi saat sonra biter.
Bu fırında bir saat içinde kaç ekmek satılmıştır? otuz ekmek satılmıştır. Daha önce görmüştük bunu. Y doğru değişim oranı eşittir altı yüz eksi dört yüz yirmi bölü altı eksi sıfır eşittir yüz seksen bölü altı eşittir otuz ekmek. Bir saatte satılmış. Başka nasıl bulabiliriz? Y eşittir altı yüz eksi otuz çarpı x'ten altı yüz eksi otuz çarpı bir saat. Buradan altı yüz eksi otuz eşittir beş yüz yetmiş ekmek kalıyor. altı yüzden beş yüz yetmiş ekmeğe çıkarırsam burada da bir saat otuz ekmek bir saat. Örnek iki. Aşağıdaki grafikte bir pazarda satılan elmanın kilogramı ile geçen süre arasındaki ilişkiyi göstermektedir. Elma Y ile gösterilirse burası bağımlı değişken. Geçen süre X ile gösterilirse burası da bağımsız değişken. Buna göre A, satılan elma ile süre arasındaki doğrusal ilişkinin değişim oranı nedir? Değişim oranını bulmak için ardışık iki bağımlı değişken farkı, yani sekiz yüz eksi beş yüz altmış bölü ardışık bağımsız iki değişken farkı üç eksi sıfır. sekiz yüzden beş yüz çıkarsa üç yüz altmış çıkarsa iki yüz kırk. iki yüz kırkı üçe bölersem eşittir seksen kilogram. Yani değişim oranı eşittir seksen kilogram. Nedir bu? Bir saatte satılan elma miktarıdır. Satılan elma ile süre arasındaki doğrusal ilişkinin denklemi nedir? Y eşittir sekiz yüz kilogram ne yapılacak? Azalacak. Bir saatte seksen kilogram satarsa çarpı x diyorum. Denklemimiz y eşittir sekiz yüz eksi seksen x şeklindedir. Şimdi doğrusal ilişkiyi tablo olarak gösterin diyor. Onu da şöyle yapalım. Eğer sıfır verirsem y eşittir sekiz yüz eksi seksen çarpı sıfır. Burası sıfır olur. Y eşittir sekiz yüz olur. Kalan elma.
Eğer bir olursa y eşittir sekiz yüz eksi otuz çarpı bir eşittir yedi yüz yetmiş yapar. Burası kilogram kalan elma. iki olursa sekiz yüz eksi otuz çarpı iki altmış yapar. Burada hata yaptık. Biraz önceki soruya daldık. otuz değil. Burayı değiştiriyorum. sekiz yüz eksi seksen çarpı bir. yedi yüz yirmi yapar burası. yedi yüz yirmi kilogram kaldı bir saatin sonunda. iki saatin sonunda sekiz yüz eksi seksen çarpı iki yüz altmış yapar. yüz çıkarırsak yedi yüz, altmış çıkarırsak altı yüz kırk. Üçüncü saatin sonunda iki yüz kırk, sekiz yüzden iki yüz çıkarsa altı yüz, kırk çıkarsa beş yüz altmış. beş yüz altmış. Y eşittir sekiz yüz eksi seksen çarpı dört. üç yüz yirmi yapar. üç yüz çıkarsa beş yüz. Burası da dört yüz seksen. dört yüz seksen. Son olarak y eşittir seksen eksi sekiz yüz eksi seksen çarpı beş dört yüz kalır. dört yüz. Yani bu denklemin doğrusal ilişki tablosunda beş saat sonunda kalan elma dört yüz kilogramdır. Bu pazarda sekiz saat sonra kaç kilogram elma kalmıştır? Denklemimiz y eşittir sekiz yüz eksi seksen çarpı x. sekiz saat sonunda dediğine göre sekiz yüz eksi seksen çarpı sekiz. Y eşittir sekiz yüz eksi altı yüz kırk. Kaç kilogram elma kalmıştır? iki yüz, yüz altmış kilogram elma kalmıştır.
Bu pazardaki elmalar kaç saat sonra biter diyor. Denklemimiz y eşittir sekiz yüz eksi seksen x. Şimdi y'nin sıfır olması lazım. sekiz yüz eksi seksen x, elmalar bittiğine göre y ne olacaktır? sıfır olacaktır. Y sıfır olduğu zaman x'in alacağı değer kaçtır onu bulacağız. Eksi seksen x sol tarafa artı seksen x olarak geçer. Eşittir sekiz yüz. seksene bölersem x eşittir on saat sonra elmamız biter. F şıkkı, bu pazarda bir saat içinde kaç kilogram elma satılmıştır? Daha önce bulmuştuk. Değişim oranı eşittir sekiz yüz eksi beş yüz altmış bölü üç eksi sıfır, o da eşittir iki yüz kırk bölü üç, o da eşittir seksen. Değişim oranı eşittir seksen kilogram bir saat içinde ne yapılmış? Satılmıştır. Bunu şöyle de yapabiliriz. Y eşittir sekiz yüz eksi seksen çarpı bir. sekiz yüz eksi seksen eşittir yedi yüz yirmi kilogram elma kalıyor. sekiz yüzden de yedi yüz yirmi kilogramı çıkarırsak seksen kilogram bir saatte satılan elma miktarı olur. Sevgili öğrenciler, doğrusal ilişki ile ilgili değişim oranı, denklem kurma ve tablo hazırlama ile ilgili sorular çözdüm. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.